Ben seni her duamda diliyorum. Her duamda seni istiyorum. Her nefes alışımda seninle yaşamak istiyorum. Ömrümün geri kalanını seninle yaşlanmak istiyorum. Senin hasretinin vermiş olduğu özlemi seninle yok etmek istiyorum. Görmüyor güzelim gözlerim senden başka hiç kimseyi. Sevmiyor gülüm kalbim senden başkasını. Kalbim senin vermiş olduğun sevgiyle atıyor. Sen de olmasan kalbim atmayacak. Çünkü atması için neden kalmayacak. Ne olur bir kere de seni seviyorum desen. Ben de seninle mutlu olmak istiyorum desen. Ben de seninle yaşamak istiyorum desen. Ben de seninle yaşlanmak istiyorum desen. Çok mu şey istiyorum senden gülüm? Söyle bana, korkma, sevgini itiraf et. Beni sevdiğini söyle. Bensiz yapamayacağını söyle. Gün gelir çok geç söylersen beni sevdiğini, ya ben senin aşkından kara toprakta olurum, ya da sensizlikten çürümüş, ölmeyi bekleyen, yaşayan ölü gibi olurum. Lütfen korkma, beni sevdiğini söyle, beni mutlu et. Başka hiçbir şey istemiyorum senden. Ama bunu da söylemiyorsam, sana olan aşkımı, sana olan sevgimi, senle birlikte kendimi kara toprağa gömerim. Senle birlikte ben ölürüm. Aşkından yanıp ölürüm. Ben sensiz yaşayamam. Ben sensiz olamam.